Annem misin? Ama benim annem öldü.
Yok. Ölmedim işte bak karşındayım.
Yalan söylüyorsun değil mi? Yalan söylüyor değil mi?
Hayır doğru söylüyorum. Ben senin annenim.
Öykü. Ne yaptın bunu?
Çocuğun annesini öğrenmeye hakkı var.
Öyle mi konuştuk biz seninle?
Öyle ya da böyle. Öğrendi işte. Öykü!
Ne yapıyorsun sen?
Ya, ya bir dur Demir, bir dur.
Ne yapıyorsun sen? Rahat bırak çocuğu. Ne yapıyorsun?
Öykü aç kapıyı.
Ya bıraksana!
Ya bırak beni Demir.
Hasta mısın sen?
Öykü aç şu kapıyı dedim sana. Evet hastayım. Evet.
Ne yapıyorsun sen? Rahat bırak çocuğu.
Ya bir dur Demir, bir dur.
Ne yapıyorsun? Hasta mısın? Ne yapıyorsun?
Hastayım evet. Çekil şuradan.
Ya bırak! Bırak!
Demir bir dur diyorum.
Kızımı üzme!
Dur. Tamam. Tamam. Tamam sakin ol. Sakin ol, delirecek bir şey yok. Bir dur. Bir dur. Ya beni engelleme. Bir konuşacağım. Ben onun annesiyim. Çekil.
Rahat bırak bizi! Bizi rahat bırak!
Demir dur.
Bırak! Kızımı rahat bırak!
Demir dur! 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 Dur tamam. Tamam sakin ol. Sakin ol. Tamam. Tamam. Sonra konuşacağız. Sakinleşince konuşacağız, tamam mı?
Ben sakinleşmeyeceğim. Defol git.
Tamam. Tamam.
Kızım. Kızım. Babacığım hadi aç kapıyı. Kızım hadi. Bak gerekirse kırarım. Gelir yine de sana sarılırım. Hadi aç kapıyı babacığım.
Niye yalan söyledin bana? Hani biz birbirimize söz vermiştik. Birbirimizi kandırmak yok demiştik.
Yeni öğrendim ben. Yemin ediyorum yeni öğrendim.
Özür dilerim. Ben sadece seni korumaya çalıştım. Özür dilerim. Elime yüzüme bulaştırdım her şeyi biliyorum. Babacığım hadi aç kapıyı hadi.
Benim gerçekten annem mi? İstemiyorum onu. Beni senden almayacaktı mı?
Hayır.
Ama öyle dedi. Al- almaya geldim dedi.
Alamayacak. Asla alamayacak.
Peki eğer annemse? Neden daha önce gelmemiş?
Bilmiyorum.
Beni terk etmeyeceksin değil mi baba?
Hayır. Ben seni nasıl bırakayım ki? Kimse seni benden alamayacak. Duydun mu? Ben bırakamam ki kızım. Ben bırakmam kızımı. Ben bırakmam ki kızımı. Bırakmam.
Ben Asu'yla aynı yurtta büyüdüm. Sonra bir anda ortadan kayboldu. Haberim yoktu ki. Haberim yoktu senden. Eğer bilseydim bırakmazdım ki seni. Asla bırakmazdım. Annenin Asu olduğunu da bilmiyordum. Hayatta olduğunu da. Ben de yeni öğrendim. Kızım ben çok özür dilerim senden. Yani senin üzülmeni istemedim sadece. Öyle bir anda pat diye bunu öğren istemedim. O yüzden arkadaşım dedim. Ama hata yaptım. Özür dilerim. Söz vermiştik birbirimize. Ben bozdum. Özür dilerim.
Baba. Zaten o bana hiç benzemiyor ki. Bence o annem falan değil. Sen de beni de kandırıyor.
Kızım. Annen o senin. Ama yani hayatında hiçbir şey değişmeyecek. İstemediğin hiçbir şey yapmak zorunda değilsin.
Ben seni istiyorum sadece.
Tamam işte. Ben de onu diyorum. Ben de onu diyorum. Biz birlikteyiz. Beraberiz. Beraber olacağız. Hep.
Baba. Bir şey diyeceğim. Ben onu sevmek zorunda mıyım? Peki ona anne demek zorunda mıyım?
Hayır kızım. Sen hiçbir şeyi zorla yapmak zorunda değilsin. Kimse sana istemediğin bir şey söyletemez. İstemediğin bir şey yaptıramaz. İstemediğin bir yere götüremez. Sen yalnız değilsin. Arkanda kapı gibi babam var.
Özür dilerim.
Önemli değil.
Özür dilerim. Özür dilerim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.